Günaydın sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize sayfa yetmiş sekizden devam ediyoruz. Bugünkü Türkçe dersimizde dün de konuştuğumuz gibi yirmi üç Nisan adlı güzel bir şiirimiz bulunmaktadır. Bu şiiri herkes beş kez okuyup ezberliyor. Daha sonra bu şiiri yirmi üç Nisan günü, Cuma günü herkes o gün, e, ezberlediği şiiri çevresindeki kişilere okuyor çocuklar, söylüyor. Daha sonra etkinlik bire bakıyoruz. Etkinlik birde sayfa yetmiş dokuzda, e, şiirimizle ilgili bir takım sorularımız var. Bakalım aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayalım. bir. Bu bayramın adını çocuk bayramı olarak kim koymuş? Soru sözcüğüm kim? Hemen altını kırmızıyla çiziyorum. Ve bu bayramın adını kim koymuş? Bu bayramın adını çocuk bayramı olarak kim koymuş? Atamız koymuş, değil mi? Atatürk koymuş. Bu bayramı zaten çocuklar bize Atatürk armağan etti. Ulu Önder Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk armağan etti bize. O zaman ne diyoruz? Bu bayramın adını çocuk bayramı olarak atamız Atatürk koymuş. Bakın burada da atam çocuk bayramı koymuş onun adını diyor. Evet, ikinci soruya bakalım. yirmi üç Nisan geldiği zaman şiirdeki çocuk neler hissediyor? Neler? Neler benim soru sözcüğüm. yirmi üç Nisan geldiği zaman şiirdeki çocuk nokta nokta hissediyor deyip sorumu bu şekilde yanıtlıyorum. Üçüncü soruya baktığımda yirmi üç Nisan'da kutladığımız bayramın tam adını yazalım. Çocuklar, nedir yirmi üç Nisan'da kutladığımız bayramın adı? Dün de konuşmuştuk. Tam adını da söylemiştik. Evet, sizleri duyuyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır. Bu şekilde de üçüncü soruyu yapıyoruz çocuklar. Ve bugünkü Türkçe dersimizi burada tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.